Hazır mıyız anne? Başlayabilir miyim artık? Evet ITIR. Nerede arkadaşlar? Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? <laughs> Ben bugün çok iyiyim. Saçlarım çok güzel olmuş değil mi? Ah, saçlarını annem yaptı. Beğendiyseniz yorum yapın. Kanalıma da abone olun. Lütfen. <laughs> Bugün birlikte dayana yatacağız. O gün seramik yapmıştık ya. Hah, onları dayayacağım. Hadi gelin birlikte dayayalım. <laughs> Annen hırçayı eline dantladı. <laughs> Bazen denin dir kukla olduğunu unutuyor. Denden çok şey bekliyor. <laughs> Ana dandını da dışarı didirin. Hadi başlayalım. Hırçayı dayanıza dırtırıyorum. Evet, çok güzel oluyor. Yatabiliyorum. <laughs> Biraz daha. Ay. <laughs> Dude'nin tontik ellerinle yaptığım kase. Çok güzel oldu gerçekten. Ay, dışarıyı da dayadın. <laughs> Kendini dayayacağım diye korkuyorum. <laughs> Bence gayet güzel oldu. Tamamlamak için annenden yardım almalıyım. Yoksa her tarafınız daya olacak. <laughs> Hey, şu yüzüne bir bakın. <laughs> Her tarafın daya olmuş. Anadan deniştin. Neyse ki gitti dayaların. Annenden yardım aldın. Siz de büyüklerinizden yardım alın, tamam mı? Yoksa denin gelip yüzünüzü dayayabilirsiniz. <laughs> Arkadaşlar, şimdi gitmem lazım. Yüzümü yıkamam lazım. Yoksa annem beni makinede yıkamak zorunda kalabilir. <laughs> Hadi kendinize iyi bakın. Mutlu haftalar dilerim. Bay bay. <laughs> Ha, kanalıma abone olun, tamam mı? Görüşürüz.